Ayaz, Poyraz. Çocuklar neredesiniz? Size meyve tabağı hazırladım. Hadi gelin. Neredesiniz? Hadi gelin çocuklar. Yağmur da yağıyor. Gök gürlüyor. Hava yağmurlu. Hadi birazcık sinema keyfi yapalım mı? Evet. Tamam ne izleyelim? Film izleyelim. Korku filmi. Oğlum korkarız ya. Korku filmi izlemeyelim. Korkmayız korkmayız. Tamam ne izleyelim o zaman? Zombi mi izleyelim? E hadi aç o zaman izleyelim inşallah. Korkmayız Ayaz. Hadi ayarla sen hemen. Filmimizi izleyelim. Meyvemizi yiyelim. Bu yağmurlu havada bir film keyfi yapalım. Hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> korkmak mı istedi? Bu havada ben izlenir miyim Korkmak istiyorsanız çok. E hadi o zaman başlayalım. Kitaplar. <laughs> hadi bakalım. Devri. Ohoho. Şimdi çok korkacaklar. Sesler gelmeye başladı bile. O ses de neydi öyle Ayaz? Bilmiyorum anne odamızdan geldi. Bir bakalım nereden geldi o ses? bir gürültü koptu. Bir bakalım koş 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 koş. Nereden gelmiş o ses ya ya Ayaz dedim ben sana film izlemeyelim diye oğlum korktuk işte. Anne bu kitapların yerde ne iş var? Ne bileyim oğlum bu kitaplar masanın üstünde duruyordu. Ne iş var bunların yerde? Allah Allah al anneciğim de bunu koy yerine. Allah Allah bu nasıl düştü oğlum camın da kapalı. Rüzgar esti de düşürdü desek camın da kapalı anneciğim. Hadi gelin. Tamam hadi Ayaz ya seyretmeyelim korku filmi işte oğlum. Bak korkuyoruz. Seyredelim, en ufak bir ses çıkıyor korkuyoruz oğlum. Bırakalım bence seyretmeyelim ha. Hayır. Tamam hadi otur o zaman. Garip garip sesler duyuyoruz zaten. Hadi tamam aç devam edelim izlemeye. Oğlum. Neyse ki perdenin arkasında beni fark etmediler. Nasıl korktular ama benden. Hadi şimdi sizi ben birazcık daha korkatayım da aklınızı alayım da siz görün zombi filmi seyretmek neymiş. Biraz da mutfağa gideyim. Biraz da mutfağa kurcalayayım. Bakalım bir oralardan da birazcık gürültü yapayım ben. Sizi bir korkutayım. Şu kapının oradan da bir bakayım. Bakalım bir ne yapıyorsunuz. Beni fark etmemeleri lazım. Hah oturuyorlar hala seyrediyorlar ya akıllanmadılar. Ah şöyle fark ettirmeden bir gideyim ben bakalım bir mutfağa. Hihi nasıl korkutacağım sizi şaşkınlar. Ayaz sen iyice korktun herhalde. Anneciğim indin koltuktan aşağıya süzüldün bir. Yavaş yavaş saklanıyorsun sanki bak yer değiştirdin oğlum korktun bence. <Gülüyor> <Gülüyor> Bu ses de neydi? Bir şey kırıldı anneciğim mutfakta. Eyvah ya bir şeyler oluyor dur dur. Dur Ayaz gitme. Gitme Poyraz kalk. Çabuk bir yerlere saklanın siz ben gidip bakacağım. Bekleyin durun koltuğun arkasına geçin. Geçin şu koltuğun arkasına saklanın çabuk. Çabuk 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 saklanın. Poyraz saklan anneciğim meyve yemenin zamanı mı? Değişik değişik sesler geliyor oğlum. Saklanın çabuk. Ben hemen gidip bakıp geleceğim tamam mı? Ayaz gürültü çıkarma oğlum. Poyraz sen de saklan. Bakayım. Neredesin sen? Heh, burada mısın? Tamam. Çatalına dikkat et anneciğim. Tamam mı? Heh, Ayas sen de saklan oğlum. Gözüküyorsun. Ben hemen bir gidip bakıp belirleyeceğim ne olmuş. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Sakın ses çıkarmayın. Of ya. Nereden geliyor bu ses? Cık, mutfaktan bir şey kırıldı. Korkuyorum da. Ee, şuradan bir gizlice hemen bakayım. Ne oluyor burada ya? Ee, bu da ne? Eyvah zombi girmiş içeriye ya. Filmini seyrederken zombi gelmiş. Bütün bu sesleri zombi çıkartıyormuş. Eyvah bizi korkutmaya gelmiş. Ayaz Poyraz. Oğlum neredesiniz? Oğlum dedim sana açmayalım diye bu filmi. Zombi gelmiş içeriye oğlum. Bütün bu sesleri zombi çıkartıyormuş. Nasıl? Saklan oğlum gelecek yakalayacak şimdi bizi. Bir... Oğlum bakma sakın ya. Mutfakta dolanıyor zaten. Her şeyi de kırmış orada. Gözükeceksin şimdi Ayaz. Gözükeceksin oğlum. Poyraz gel görecek şimdi seni oğlum. Poyraz gel. Saklanın bir yere. Saklanın bir yere plan yapalım. Hadi. Geç Poyraz geç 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 şöyle. Geç oğlum. Heh. Öyle geç. Perdenin arkasına saklan sen. Gir şu perdenin altına. Gir annem gir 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 gir. Gir perdenin arkasına saklan. Heh. Tamam Poyraz sen burada gözükmüyorsun. Ayaz sen ne yapıyorsun oğlum? Tamam geç saklan. Ha. Ben de buraya saklanayım. Bir şeyler düşünelim. Bizi görmeden. Ha? Ayaz, Poyraz, ayakların gözüküyor oğlum. Dışarıda kalmış ayakların. Of, ne yapacağımız bilmiyorum ya. Ne yapacağız Poyraz? Poyraz, hareket etme orada anneciğim. Ben şimdi gidiyorum zombiye bakmaya. Ayaz, sen de sakın ses çıkarma, hareket etme. Kafan gözüküyor, ey kafanı. Ey kafanı çabuk. Herhalde bu gitmiş mi ne yapmış mutfaktan ya? Mutfaktan sesler gelmiyor artık. Uf, bir bakayım şuradan hemen. Bakalım. Ah mutfakta yok. Bakalım. Çocukların odasına mı gitmiş? Aa, ah, bakayım. Ay, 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 buradaymış. Ay. Eyvah ya. Çocukların odasında. Sizce gideyim geri. Ne yapacağız acaba? Bir düşünelim. Ayaz, Poyraz. Poyraz yerinden çıkma sakın. Ayaz, zombi sizin odanızda. Ama oğlum bu çok şaşkın bir şeye benziyor. Biz bunu alt ederiz tamam mı? Evet. Şimdi sizin abur cuburunuz var mıydı hiç? Evet. Tamam, abur cuburları kapıyı açacağız. Kapının oraya koyacağız tamam mı? Onu dışarıyı kandırıp yollayacağız. Şaşkın bu oğlum öyle çok korkulacak bir şey değilmiş. Tamam mı? Hadi sessizce çık. Mutfağa gidelim birkaç abur cubur alalım. Biz bunu alt edelim oğlum. Çok korktu bunlar ya benden. <laughs> Çok korkuttu bakıllarını aldım valla. Bu onlara yeter. Şimdi kapıdan ben onlara bir de bir kendimi göstereyim iyice korkutayım. Ondan sonra da gideyim. Bir daha da beni seyretmezler. Bakalım bir şuradan bir bakayım. Hmm. Bakalım şöyle fark etmeden önlerine çıkayım ki korksunlar benden. Ha. -ha. Geliyorum bir yana naza. Ayaz, Anne. çabuk ol oğlum, hadi, hemen hemen ayarlayalım bir şeyler gönderelim şunu. Bu bir, bir tane de atıştırmalık var. Tamam anneciğim, yeter kanar ona. Bekleyin şimdi, bakalım, ondan sonra da kapıyı açıp dışarıya koyalım, gönderelim şu şaşkın zombiyi, tamam mı? Tamam. Hadi o zaman bir durun, bak bir bakalım, bakalım neredeymiş, bakalım. Hey. Geliyorlar. Ben tekrardan bir odadaki yerimi alayım da ondan sonra çıkarım. Yakalanacağım şimdi ya ben bunlara. Ben onları korkutayım derken ben onlardan korkar oldum. <laughs> Eyvah! Geliyorlar vallahi sesleri geliyor. Saklanayım ben şuraya. Gideyim geri perdenin arkasına da beni görmesinler. Hah, burada da gözükmüyor. Tamam getir getir. Ayaz getir onları anneciğim hadi. Çabuk. Hadi bir an önce elimizi çabuk tutmalıyız çabuk. Aç kapıyı önce. Önce kapıyı aç. Oğlum kapıya yakın koy. Zombi abur cubur sevmez belki. Bakalım bir kapıya yakın koy ki bir an önce kapıya al anneciğim onu kapının dışına doğru koy. Koy koy koy. Poyraz kapının dışına koy anneciğim onu. Hadi anneciğim görecek şimdi bizi zombi ya. Çabuk olun. Çabuk hareket edin. Şunu da birazcık şöyle kapıya doğru götürelim. Hah, tamam. Hadi şimdi geçin siz salona. Evet. Ayaz sen kapının arkasına geç oğlum. Zombi çıktığı gibi hemen kapıyı kapatacaksın tamam mı? Hadi anneciğim. Poyraz sen de oraya geç bunu da birazcık şöyle dışarıya koyayım ha. Tamam. Hadi hazır mısınız? Tamam. Hadi şöyle gözüküyorsunuz ama burada zombi fark edecek size. Hadi bakalım. Tamam ben de mutfağa saklanıyorum tamam mı? Ses çıkarmayın o gelir şimdi. Hadi bakalım bekleyelim sakın ses çıkarmayın. içeriye. Ben şimdi bunları bir gideyim de bir kapıdan korkutayım son kez. Ondan sonra da yakalanmadan gideyim. Aa, o da ne? Abur mu var burada ya? Aa, çocuklar abur düşürmüşler. Önce bunları yiyeyim, ondan sonra korkuturum. Şimdi gelirler alırlar yerler, bana kalmaz bakayım. Aa, buraya da koymuşlar ya. Bunlar çok şaşkın ya. Düşürmüşler her tarafa burcu cuburları. Aa, çikolatalı bu. Çok severim. Hemen bunu alıp yemeliyim önce. Hmm, bakayım. Aa, çok güzele benziyor bu. Aa. Aa, dışarıda kaldım meyve. Kapıyı kapattılar ya. Beni fark ettiler ya. Of ya dışarıda kaldım beni atettiler ettiler ben onları korkutamadım ya ben onları korkutamadan onlar beni dışarıya attılar of ya amacıma ulaşamadım korkutup gidecektim ne güzel tüh benden akıllı çıktılar gördün mü